Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle kripto dünyasının belki de en önemli konularından birini konuşacağız.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum. Şimdi sesimin nasıl olduğunu yapay zekaya tanıtmak için bu videoyu yapıyorum.
Güvenli şifre ve seed phrase yönetimi. Bu bilgiler dijital varlıklarınızın güvenliği için hayati önem taşıyor.
Cif Clean Boost Jel çamaşır sulu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı.
Öncelikle şunu söylemeliyim ki güçlü bir şifre oluşturmak sandığınız kadar zor değil.
Zorlu lekeler kolayca çıkarır. Yerlerde sulandırarak kullanınız.
Ancak 1203 4 4 6 veya QWERTY gibi basit şifreler kullanarak kendinizi riske atmayın.
Yüzeylere doğru. Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
Peki nasıl güvenli bir şifre oluşturacağız?
Şimdi sesimin nasıl olduğunu yapay zekaya tanıtmak için bu videoyu yapıyorum.
Güvenli bir şifre en az 12 karakter uzunluğunda olmalı ve büyük küçük harfler, sayılar ve özel karakterler içermeli.
Cif Clean Boost Jel çamaşır sulu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı. Zorlu lekeler kolayca çıkarır.
Örneğin Blockchain 2023 yerine Bello Chain 2023 Plus kullanmak çok daha güvenli.
Yerlerde sulandırarak kullanınız. Yüzeylere doğru.
Her platform için farklı şifreler kullanmayı da unutmayın.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
Gelelim seed phrase konusuna.
Şimdi sesimin nasıl olduğunu yapay zekaya tanıtmak için bu videoyu yapıyorum.
Seed phrase'iniz dijital cüzdanınızın anahtarı gibidir. Genellikle 12 veya 24 kelimeden oluşur ve bu kelimelerin sırası çok önemlidir.
Cif Clean Boost Jel çamaşır sulu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı.
Bu kelimeler tüm kripto varlıklarınıza erişim sağlar.
Zorlu lekeler kolayca çıkarır.
Seed phrase'inizi asla dijital ortamda saklamayın.
Yerlerde sulandırarak kullanınız. Yüzeylere doğru.
Telefonunuzda bir not olarak, bilgisayarınızda bir dosya olarak veya cloud servislerde tutmak büyük risk.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
En güvenli yöntem bu kelimeleri kağıda yazıp fiziksel olarak saklamaktır.
Şimdi sesimin nasıl olduğunu yapay zekaya tanıtmak için bu videoyu yapıyorum.
Hatta birden fazla kopya yapıp farklı güvenli yerlerde tutabilirsiniz.
Cif Clean Boost Jel çamaşır sulu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı.
Şifre yöneticisi kullanmak da harika bir seçenek.
Zorlu lekeler kolayca çıkarır.
Bu uygulamalar tüm şifrelerinizi güvenli bir şekilde saklamanıza ve yönetmenize yardımcı olur.
Yerlerde sulandırarak kullanınız. Yüzeylere doğru.
Ancak seed phrase'inizi buraya bile kaydetmeyin.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
İki faktörlü doğrulama kufa kullanmak da güvenliğinizi önemli ölçüde artırır.
Şimdi sesimin nasıl olduğunu yapay zekaya tanıtmak için bu videoyu yapıyorum.
Google Authenticator gibi uygulamalar hesaplarınıza ekstra bir güvenlik katmanı ekler.
Cif Clean Boost Jel çamaşır sulu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı.
Son olarak kimseyle seed phrase'inizi paylaşmayın.
Zorlu lekeler kolayca çıkarır.
Meşru görünen destek ekipleri bile olsa seed phrase'inizi asla paylaşmayın.
Yerlerde sulandırarak kullanınız. Yüzeylere doğru.
Hiçbir gerçek kripto platformu veya cüzdan sizden bu bilgileri istemez.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
Bu bilgileri uygulayarak dijital varlıklarınızı güvende tutabilirsiniz.
Şimdi sesimin nasıl olduğunu yapay zekaya tanıtmak
Daha fazla kripto güvenliği ipucu için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
Beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı da ihmal etmeyin.
Şimdi sesimin nasıl olduğunu yapay zekaya tanıtmak için bu videoyu yapıyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Cif Clean Boost Jel çamaşır sulu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı. Zorlu lekeler kolayca çıkarır. Yerlerde sulandırarak kullan.